Acil ve bomba gibi haberler arkadaşlar. Galatasaray Premier Lig'de ustaca bir hamle yaptı. Yeni yıldızımız kim merak ediyor musunuz? Abone olun ve tüm yeniliklerden haberdar olun. Dün Trendyol Süper Lig'de Galatasaray ertelenen maçta Sivasspor ile karşılaştı ve maç bir bir berabere bitti. Bu sonuç liderlik umutlarımıza darbe vurdu. Ama unutmayın, Galatasaray sadece bir maçtan ibaret değil, hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da ilerliyoruz ve haberler bitmiyor. Şimdi sizin için sıcak bir haberimiz var. Takımımız bu sezon şampiyonluğu kazanmaya odaklandı ve kadroyu güçlendiriyor. İşte bomba! Genoa'ya kiralanan Berkan Kutlu geri döndü. Kulüp, "Hoş geldin evine Berkan Kutlu" açıklamasını yaptı. İşte bu gerçek bir takviye. Ama bu kadar değil, orta sahada daha fazla yenilik var. Galatasaray bu sezon Ndombele'den tam olarak memnun kalmadı gibi görünüyor. İngiliz basınına göre sürpriz bir hedefimiz var. Nottingham Forest'tan Orel Mangala. Evet, doğru duydunuz. Galatasaray yirmi beş yaşındaki oyuncu için somut bir teklif yaptı. yirmi iki milyon euro piyasa değerine sahip Mangala, Premier Lig'de on sekiz maç oynadı ve bir gol attı. iki bin yirmi iki yılında Stuttgart'tan Nottingham Forest'a on üç milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. Ama bakın, tek ilgilenen biz değiliz. Juventus ve Napoli de onun peşinde. Şimdi sizlere soruyorum. Taraftarlar, bu transfer hareketliliği hakkında ne düşünüyorsun? Berkan Kutlu ve Orel Mangala, şampiyonluğu kazanmamız için eksik olan parçalar mı? Yorumlarınızı bırakın, bu videoyu paylaşın ve tabii ki kanala abone olun ki Galatasaray'ımız hakkında hiçbir yeniliği kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve haydi Galatasaray!